Kalmış arsalarda yenilebilen sebze, meyve gibi bitkiler arama ağları korumaya çalıştığımız alanlar olarak ön plana çıkmaktadır. Ait böyle ortak kullanım alanı, dediğim gibi otuz metrekare bir alanda olabilir. Güçlendirmek için kent bahçeleri topluca hep birlikte geliştirilen ve yereldeki kaynaklar kullanarak çeşitli şekillerde kapatılır. İyi gıdaya erişimi kolaylaşlar üretilir. Önemli olan o ruhu başlatabilmek. Gerçekten kekik. Bunlar mesela bahçenizde bunlara da yer verirseniz bir kıyısında, bir köşesinde.
Bu proje kapsamında olan eğitim.
Aynen proje kapsamında bu konularda hani eğitimler verip
Kullanarak yapılan bu hobi doğal bitki yetiştirme isteğini küçük alanlara taşır ve şehir hayatına doğa dokunuşu yapar. Sprey şişesi gibi. Öncelikle tabii balkonumuzu bir analiz etmemiz gerekiyor. Çok fazla su e, bitkilerde hastalığa yol açar. Kök çürümesine neden olur.
Dikeyde e, su tamamen yukarı çıkabilmesi için bir enerji sarf etmesi gereken bir motorlar, aletler.
Aykan sera metrekare başına on bin dolar gibi bir şey ama çok üst düzey bir teknoloji, pahalı bir teknoloji.
Evet. Evet.
Ee, hem güneş ışığı.
Bunu vermeyecek deseydik herhalde herkes buna inanmaz ama bugün e, maalesef e, büyük bir kuraklık, susuz bir hayat mümkün değil. Suyun olmadığı bir dünyada dünya olmaz zaten. Le, e, düşünürsek eğer dünyadaki bütün suları beş litrelik bir e, yerde toplayıp
Suları damlama döşeyerek bu sulama ihtiyaçlarını gizli bir şekilde.
Muhtarım kolay gelsin.
Sağ ol ablacığım.
Evde biriktirdiğin
Cittaslow kapsamında Döşemealtı ilçemizin Yeşilbayır Mahallesi Sakin Mahalle olarak seçildi ve bu kapsamda Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak mahalle muhtarlığımıza bitkisel kızartmalık atık yağlarının toplanmasına yönelik atık yağ e, ekipmanlarımızı bıraktık. Aynı zamanda pil pillerin, atık pillerin toplanmasına yönelik pil kutumuzu bırakmış olduk. E, yağlarını getiren vatandaşlarımıza da ayrıca belediyemizin Çevre İnovasyon Merkezi'nde üretmiş olduğu sabunlarımızı hediye ediyoruz. Ve aynı zamanda mahalle sakinlerimize iklim değişikliği ve sıfır atık, atıkların toplanması adına bir farkındalık eğitimi gerçekleştirdik. E, sonrasında da bir sabun atölyemizi yaptık. Atık yağların toplanmasını iklim değişikliğinde özellikle sularımız anlamında sularımızın E, azalması ve kuraklık anlamında çok etkileneceğiz ma- maalesef e, Antalya bölgesi, Akdeniz bölgesi olarak. Biz de var olan sularımızı temiz tutmak, korumak adına e, atık yağlarımızın birikimini sağlamak, vatandaşlarımızda bu farkındalığı uyandırmak adına e, atık yağ toplama ekipmanımızı yerleştir yerleştirdik ve bu kapsamda da bir bilgilendirme, farkındalık eğitimi düzenledik.
Daha öncesinde aslında ilçeleri kapsayan bir projeyken mahalle olarak ilk giren mahalleyiz. Ee, ve getirisi bize dönüşü mahalle adına çok katkısı olduğunu düşünüyorum, olacağını da düşünüyorum. Ee, ufak tefek çalışmalara şimdiden başladık. Ee, Sıfır Atık Getirme Merkezi ile Büyükşehirimizin e, o koordinasyonuyla beraber çalışmalar yaptık. Ee, Bunun haricinde park bahçelerle çalışmalar yaptık. Spor birimiyle etkinlikler gerçekleştirdik. Ee, dediğim gibi yani geri dönüşleri inanılmaz güzel olduğunu düşünüyorum. Vatandaşa katkı sağladığını düşünüyorum. Ee, yani biz mahalle olarak mutluyuz projeye girdiğimiz için. Ee, sıfır atık getirme birimiyle bununla ilgili vatandaşlarımızı bir araya getirip zaten bir e, söyleşi şeklinde bilgilendirme çalışmasında da bulunduk. Ee, güzel de geçti. Sabun yapımını öğrendiler kadınlarımız. Kendimiz bile çok hoşumuza giderek yaptık bu etkinliği. Tabii yağları getirdikleri zaman şöyle bir şey var. Çevreye attığınız her atık geri dolayısıyla bize ters olarak dönüş sağlayacaktır. Ve artık bundan sonra atık olarak değerlendirdiğimiz yağları daha kullanılabilir halde e, gerek yakıta gerek sabuna çevir, çevirerek tekrar tekrar kullanıma hazırlamış olacağımızı düşünüyoruz. Teşekkür ediyorum Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e. Ön, e, zaten projenin şu anda genel başkanı da kendisi. Bunun bize çok büyük avantajı oldu. İşlerimizin biraz daha hızlı gitmesine vesile oldu. E, ayrıca mahallemin girmesi, bu projenin içinde yer alması beni onurlandırdı ve gururlandırdı.